Herkese selamlar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım robotumu göstereceğim LEET Hotel'de ve ismi Baymax. Baymax'in wredleri şöyle wred yazıp şu wredler başka bir robota ait, o robotu burada gösteremeyeceğim. Wred bu şekilde. Bu iki wred ne işe yarıyor? Bakın Baymax gel yazdım. Baymax şimdi bizi takip edecek. Bakın. Biz şuraya oturalım. Yanımızda gelecek. Dur şöyle. Yana kayayım bir tane. Gördüğünüz gibi. Her yere bizimle geliyor. Bakın mesela şöyle. Şöyle yapınca bakın gördüğünüz gibi. Dur deyince Baymax dur. Şimdi gidiyor bakın gördüğünüz gibi. Böyle bir robot ve Baymax'in odası burası. Nasıl ayarladıysam robotu nereye koyduysanız orada geziyor işte. Şimdi Baymax'in giysileri. Baymax giyin. Bakın gördüğünüz gibi. Baymax dönüş. Evet arkadaşlar, Baymax bu. Bu Baymax. Bakın. Baymax bunu yapmaya çalıştım ve o kırmızı kostümü de şu. Kanatlı. Bu şekilde bir Baymax yapmaya çalıştım. Baymax arkadaşlar aslında sizle wredlerini ayarlamıştım. Wredlerde sizle sohbet edebiliyordu. Ama bir arkadaşımız o wredleri kıskandığından dolayı bozdu. Tekrar wredleri saklayalım. O wredleri arkadaşlar ilerideki videolarda gösteririm size. O wredler hangi robot için. Bakayım. Bir ara tık tık yapacağım biraz. Hop hop. Tamam. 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 İsmi zaten gözükmedi orada. Bakabilirsiniz durdurup istiyorsanız. Baymax arkadaşlar böyle bir robot. Ama bu robot aklımdaki şey ne güzel. Bakın boyu çok da küçük. Aslında benden büyük olması lazımdı. Bunun boyu ayarlayamıyoruz. Bakın böyle bir robot. Çok benzemedi çünkü birleşik olması lazımdı şu gözlerinin arası. Şöyle. Şöyle birleşik olmayı. Bakın böyle. Tık. Bakın şu şekilde.
Oh. Bozduk. Neyse, şöyle birleşik olacaktı. Ama olmadı çünkü LEET Hotel, yani hotel serisinde Hubnet olsun, bütün seriler olsun şeye izin vermiyorlar. Yani böyle bir göze izin vermiyorlar. Bu var. Bunu da zaten burada gördüm. Bu şekilde bir evim var işte arkadaşlar. Ev tanıtımı da yapayım. Bu bana bir abimizden hediye olarak geldi. Bunu kendim aldım labirent için. Labirent arkadaşlar yaptım. Aa, labirenti siz görmediniz daha. Şöyle. Böyle güzel bir robot. Böyle. Şurada Türk bayrağı hologramı var. Bakın böyle. Başka ülkelerin de var. Şöyle mesela aç yaptığınız zaman ışıklar kapanıyor. Öyle ayarladım. Bakın şöyle kapat yaptığımızda aslında tam tersi olacak. Aa, pardon pardon, düğmede şey ya. Tersi. Bakın bunları istiyoruz. Aa pardon. Ve şimdi size efektleri göstereyim arkadaşlar. Efekt 1. Efekt 1'den başlayalım. Sahne ışığı geliyor arkadaşlar. Efekt 2. Ve Hovercraft mıydı bu? Neydi ya bu? 3. Bu şekilde arkadaşlar. Bu ne? Oo, uçan araba. Habbo'da Frank kullanıyordu bir ikinci gün oyuna girdiğinizde. Güzel. Ben bunları çok fark etmedim. İncelemedim. Bu videoda inceleyeceğiz. Güzel. Efekt 5. Oo, meşale. 66 yaptım. Efekt 6. 100'e kadar efekt var. Oo, jetpack. Ben bunlara çok bakmadım arkadaşlar. Efekt 7. Efekt 8. Kelebekler. Efekt 9. Efekt 10. Efekt 10. Efekt 11 yazacaktık ya. Efekt 11. Efekt 12. Oha, bu ne lan? 12'de kırmızı mı oluyor? Ah be, olmadı. Aa, aynen burada görün. Aa, oha. Çok iyi lan. Efekt 13. Efekt 14. Güzel ya. Efekt 15. Efekt 16. 16'da hangi renk? Aa, mikrofon. Efekt 18. 17 yaptık mı? Efekt 17. Efekt 19. Yapmamışız. Oo, I am Tokyo. Hızlı yapmak için bunu bak.
Heh, bakın şimdi. Hızlı bir araba sürmek istiyorsanız çok güzel oldu. Efekt kaçtaydık? 20 mi? Efekt 20. Efekt 19'u denemedik ya biz. Ha, efekt 21. Ambulans. Bu araba da güzel. Ferrari. Efekt 22. Efekt 23. Şöyle güzel bir araba. Oo, efekt 24. Şu totemsiz. Efekt 25. Herhalde bu da ateşle. Hiç bakmadım. Evet. Zaten diğerleriyle bağlantılı. Efekt 26. Efekt 27. Oh. Çok güzel. Efekt 28. Oo, barbar olduk. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Seni keseceğim. Yeah. Efekt 28'e bakayım. Aa, efekt. Arkadaşlar benim aklımda bir şey var. Bir şey açmak istiyorum. Site. Ve sitede bu LEET Hotel'deki efektler yapacağım. Başka bir şeyde de Hubnet'te falan şeyde Hubnet kodları falan. Öyle bir site açmak istiyorum. İnşallah tutar. Efekt 28. Efekt. Bu ne lan? Oha. Efekt 29. Efekt 29. Bir dakika. Bir dakika ya. Efekt 28. İkisi aynı. Efekt. Efekt 30. Aa, bu da ayakları sokuyor sadece. Efekt 31. Oo, çok güzel. Efekt böyle. Leopar gibiyim. Çok hızlıyım ben. Şöyle. Efekt 32. Oha, minyon. Minyon olduk be. I am a minion. Efekt 33. Oo. Dun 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 dun. Bunu seviyorum. Efekt 34 muhtemelen mavisi bunun ya da yeşili. Aynen. Efekt 20 35 mavisi. Efekt bunu bilmiyorum. Efekt 36. Efekt 37.
Abi bu su efektleri neden bu kadar fazla ya? 35, 36, 37, 38. Efekt. Oo. Efekt. Kaçtı? 38 miydi bu? Efekt. Evet. Efekt 39. Merak ettiklerimi deniyorum arkadaşlar. 39, 40. Bu da muhtemelen şeydir. 45'e geçelim. Efekt 45. Efekt 40, 46. Efekt 47. Wow. Alaaddin'in sihirli lambası. Belki de değil. Ben cahilim yani. Efekt 57. Efekt 98. Oo. İmdat. Geliyor. Oo, headshot. Efekt 100. Ve son efektimiz. Efekt 101 yok değil mi? 101. Oha var lan. Oha. Varmış. Efekt 102. Bu aynı. Efekt 2 ile aynı mı? Yok. Efekt 103. Efekt 103. E, F bir efekt, bir efekt 1 yaz. Efekt. Ha, başka yok. Tamam. Efekt 3 yok. Efekt 3. Ha, efekt 103 yok. Efekt 103. E. Efekt 104. Efekt. O ne lan? Efekt 105. Güzel ya bunlar. Ye, meyve suyu. Sağlıklıyım. Efekt 106. Ay. Efekt 106. Efekt 107. Efekt. Ana, oturak oldum lan. Oturmayın üstüme. Efekt 105. Efekt 105. Efekt.
Efekt 107. Aa, çok yaptım. Çünkü yok o kadar. Efekt 107. Efekt. Efekt. Efekt 108. Efekt. Oo. Efekt 120 var mı? Efekt 120. Oha, güzel ya. Arkadaşlar böyle şeyler var. Efektler. <clears throat> Evet, bu videonun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Aşağıdan beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.